Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yeni videoyla karşınızdayım. Altın Kumlar üç yıldızlı Geceler mücadelesi en kolay nasıl üçlerini bu videoda sizlere göstereceğim. R H Base Building bu mücadeleyi harika bir tarife göre hazırladı. Gordon Ramsay bile daha iyisini yapamaz diye not düşmüş. Gördüğünüz gibi bu ayki bütün kahramanlarımız Mısır firavunları gibi giydirilmiş. Altın bilet, arka plan kostüm satın almadan önce, dükkandan taş satın almadan önce içerik üyesi destekle kısmına Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek mücadelenin üçlenmesine hızlı bir geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Bir tane balon, koruyucu, klan kalesi gelirken Jessie'yi de öldürtmemeye dikkat edin. Güzel bir temizlik. Kraliçenin kalkan fırlatıldı. Gördüğünüz gibi orada görünmez görünme arkadaki görünmez güçte kullanıldı buz golemi. Hemen kelle avcısı, iki balon şuradaki okçu kulesine, koruyucuyu kurtaracağım aşağıda. Kraliçe de görünmez güçlü kullanmam gerekiyor. Şunda bir görünmezlik. Bir tane daha. Direkt öfke büyüsü. Kelle avcısından da faydalanıyorum. Görünmezlik kulesi çıkmadan yakalamamız lazım. Çıktı, çok sıkıntı değil. Görünmezlik bize faydalı olacak o noktada. Şampiyon. Kraliçem bile hayatta hala, orada güzel bir temizlik yaptı hala. Şimdi kraliçe şampiyonun canı hala full. Koruyucum da hayatta. Şampiyon özelliği zaten üçlerim. Şampiyon özelliğini kullanıyorum. Şifa taşı. Canını dolduruyor tilki. Görünmez yapıyor. Süper ejderler rakip kraliçeyi de alıyorlar. Koruyucu en arkadan destek veriyor. Sağlı solu dağılacaklar. Şampiyon orada. Zehire girse bile acele büyüsünün etkisiyle Tesla'ları da alacak. Okçu kulesini de alacak. Oradan bir tane süper ejder kurtuldu. Diğeri de kurtulacak. Bu şekilde üçlük geliyor arkadaşlar. Zamanlamayı iyi yapmanız lazım. Gerçekten Ray Base Building e, ciddi derecede zor düzen çizmiş. Çözene kadar bayağı uğraştım. Yani oradan attım, buradan attım. Bir türlü çözemedim düzeni. Ama sonunda çözmeyi başardım. Cidden sinir bozucu bir düzen. Gönderdim.
Güzel. İki balon. Kelle avcısı desteği orada. Kraliçeye bir tık yardımcı olsun. Kraliçe bir daha. Koruyucu da çektim. Hemen bir öfke büyüsü. Tilki görünmez yap şampiyon öleceğiz yoksa güzel. Görünmezlik kulesi aktif olmadan bu sefer yakaladık. Şampiyon özelliği. Monolitten de kurtuluyoruz. Bir tane süper ejder ayırdım o noktada. Ne olur ne olmaz diye sıkıntı yaşarsak. Rakip kraliçe de indirildi. Şuradan üstten gönderiyorum. Tesla'lar sıkıntı çıkartmasın bize diye. Sağdan geliyor. Koruyucu o tarafta. Koruyucu binaya vur artık. Yukarıdan doğru direkt binaya gidecek o attım Tesla'ya doğru. Gayret ölme lan. <laughs> doksan dokuz. Alırım Allah Allah Allah. Aldı vallahi, helal lan sana. <laughs> dört süper ejder atmanız da yetiyor. Güzel güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Ya ilk girdiğinizde büyük ihtimalle olmayacaktır. Oluyorsa vallahi elinize kolunuza sağlık. Ee, ben bile yani sürekli aynı şekilde saldırdığım halde olmuyor. Kraliçe aşağıya kayıyor, yukarıya kayıyor. Sinir bozucu bir düzen ama keyifli bir düzen. Çok kolay olmasın zaten düzenler arkadaşlar. Biraz uğraşalım şöyle düzeni çözebilmek için. Emeğe saygı diyoruz. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans videolar için ise kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üyesi destekliğe de Emre kodunu yazarsanız ücretsiz bir şekilde bana destek olmuş olursunuz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Play a